Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Black tam çözüm bölümü üçe hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde Akumule kasabasından geçmiş Team Plasma ve N ile tanışmıştık. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Straiton şehrindeyiz. Artık bu şehri gezmeye başlayabiliriz. Ve bulduğumuz ilk item bir X-Speed. Kullanmayacağımız battle itemlar ama toplamakta fayda var. Ve şurada arkada köşede, kuytu köşe yerlerde bir şeyler çeviren bir abimiz var. Onunla konuştuğumuz zaman bize Dusk Ball veriyor. Dusk Ball'un da karanlık yerlerde ve mağaralarda etkili olduğunu söylüyor. Ve burada bir tabela diyor ki Dream Yard girişi acemi eğitmenler için bir yer. Biz de acemiyiz, o yüzden içeri girelim ve burada bazı eğitmenler var. O eğitmenlerle savaşacağız. Savaşlarımız başlasın. İki eğitmeni de yendik, güzel X P topladık ve yolun sonuna geldiğimizde bir X-Defend bulduk, bir Battle Item daha ve yolun diğer taraflarına geçmek buradan mümkün değil, yollar tıkalı. Ama oraya daha sonra katı aldıktan sonra buradaki ağacı keserek geçebiliyoruz ama ona biraz daha var. Bu ablayla konuştuğumuz zaman bakalım ne diyor. Hey hey sen, ilk aldığın Pokemon ne? Oshawott mu gerçekten mi? O zaman benim Pansear'ım sana yardım edecektir. Çünkü Oshawott çimen tipine karşı zayıf. Ve benim Pansear'ımı ister misin? Tabii ki, al bakalım dedi. Onun ateş tipi saldırıları çimen tipine karşı avantajlı olacaktı dedi. Ve aramıza bir Pokemon daha katıldı. O Pokemon da Pansear. Aramıza hoş geldin. Ona nickname vermek ister misin? Ona nickname vereceğim tabii ki. Ama Pansear hakkında biraz konuşmak istiyorum. Statları fena değil. Oldukça güzel statları var. Hızı, e, ata, special ata oldukça iyi. Güzel bir Pokemon aslında. Takıma katıp katmasam mı diye ben de gerçekten düşündüm. Ama en sonunda takıma katmamaya karar verdim. Ama bir yandan da e, sağda solda onu kullanacağım bazı savaşlarda ve az çok da kölelik yaptıracağım. O yüzden ona köleye adını vereceğim ama e, arada savaşlarda kullanacağım için de kölemsi olsun istedim adı. Hani köleye yakın, kölemsi.
Ve takıma katmamamın nedeni de dediğim gibi statlar değil. Statları oldukça iyi. Takıma katmamamın nedeni tamamen hareketleri. Güzel bir ateş tipi saldırı öğrenmesi oldukça uzun sürüyor. Şu an bir ateş saldırısı var ama otuz power'lık, e, açıkçası kötü bir saldırı. Rakiplerimizi yenmeye, tek atmaya kesinlikle yetmeyecektir. Hatta saldırının yan etkisi Ee, rakibin üzerinde beri varsa onları yakıyor, kullanılamaz hale getiriyor. Oldukça güzel bir özelliği var aynı zamanda. Ama düzgün bir ateş saldırısı öğrenmesi de oldukça uzun sürüyor. yirmi iki levelde yanılmıyorsam. O zamana kadar bir ateş saldırısı öğrenemeyecek ve bunu evrim geçirmek için Firestone'a ihtiyacımız var. Ee, Firestone'la evrim geçirdikten sonra statları iyileşiyor, güzel bir hale geliyor. Ama o zaman da yeni bir hareket öğrenemiyor. Yani hareketler konusunda dezavantajlı bir Pokemon. O yüzden e, Pansear'ı takıma katmak istemiyorum. Ama bu Pokemon'un burada verilmesinin nedeni salonu geçmek, ilk salonu geçmek. Ben de ilk salonu geçmek için Kölemsi'yi kullanacağım. Aynı zamanda biliyorsunuz ki bizim rival'ımız Sharon çimen tipi Snivy'yi kullanıyor. Snivy'yi counterlamak için de tabii ki Kölemsi'yi kullanacağız. Straiton şehrine geri geldik. Şimdi Pokemon'umuzun durumu çok iyi değildi. O yüzden Pokemon merkezine gidelim. Güzel hemşire Joy'umuzu görelim. Pokemon'larımızı iyileştirelim ve buradan çıkalım. Değil mi hemşire Joy? Hadi o güzel ellerinle şu Pokemon'ların durumlarını iyileştir. Her zaman gibi çok hızlısın. Keşke biraz daha yavaş olsam, burada biraz daha vakit geçirebilsem, seninle konuşabilsem. Ama yetenekli kadın, yapacak bir şey yok. Pokemon'larımızın H P'lerini iyileştirdik ve nereye geldik? Eğitici okulu, eğitmen okulu. Bakalım içeride neler varmış. Biz de bir eğitmeniz, belki işimize yarayan bir şey vardır diyecektim ama içeride bir Sharon bulduk. Pokemon'umun yerini değiştireceğim. Kölemsi'yi başa koyacağım. Nedeni de e, rival'ımız Sharon her zaman başlangıç Pokemon'uyla başlıyor savaşlara. E, rival'ımız Bianca ise başlangıç Pokemon'unu arkaya koyuyor. O yüzden Sharon'la karşılaştığım zaman Kölemsi'nin başta olmasına dikkat edeceğim. En azından oyun başında. Selam Sharon, ne yapıyorsun? Ee, bir Pokemon zehirlendiği zaman savaş sırasında H P'si düşmeye başlar. Hey Emre, salon liderini mi arıyorsun? Az önce buradaydı. Belki onun yanından geçmişsindir. Bu arada Emre, benimle savaşacak mısın? Savaş sırasındaki önemli itemleri test etmek istiyorum. Hepiniz de benimle savaşmak için gerçekten bahane arıyorsunuz. Biri diyor ki senin Pokemon'un sesini duymak istiyorum. Biri diyor ki işte güçlenmiş miyim? Biri diyor ki itemleri test edeceğim. Bir şekilde herkesle savaşıyoruz. Bu savaşımız da başlıyor. Emre Sharon'a karşı Sharon'la olan ikinci İkinci rival battle'ımız başlıyor ve tabii ki ilk Pokemon'u Snivy tam sekiz level. Biz de yeni aldığımız Kölemsi'yi burada kullanabiliriz ateş tipi saldırılarıyla.
Ve oldukça güzel hasar verdik. Aynı zamanda Snivy'nin üzerinde bir berry vardı. Oran Berry. Oran Berry'i de yaktık. Bu sayede Snivy Oran Berry'i kullanamayacak. H P'sini dolduramayacak. Bizim için büyük avantaj. Sharon sanırım önemli itemleri, savaştaki önemli itemleri burada test edememiş oldu. Onun adına üzüldük ama savaşta her şey mübah. Berry'sini yaktık, oldu bitti. Ve bir sonraki Pokemon'u Purrloin. Purrloin'e karşı Kölemsi'yi kullanmayacağım. Ee, X P'mi çalsın istemiyorum. X P'yi burada pompa alsın ki güçlenebilsin. Kölemsi takımda geçici, geçici süre kölelik yapacak. Geçici süre onun ateş gücünü kullanacağız. O yüzden boş boşuna her X P'yi alsın istemiyorum. Sadece gerekli olduğu yerlerde sahaya insin, savaşını yapsın, X P'sini alsın ve gitsin istiyorum. Purrloin'e güzel bir hasar verdik. Bence bir round daha dayanamaz. Miss vurma ihtimalimiz neredeyse sıfır. Water, e, Gun'ın accuracy'si ne de olsa yüz, ıskalamayacaktır. Bir an ıskaladı sandım öyle bir gecikme olunca. Hayır, ıskalamamış. Tam isabet. Pokemon'u yendik. doksan dört X P aldık. Ve az önce fark ettiniz mi bilmiyorum ama Snivy bize X P vermedi yine maalesef. Pompa yeni bir hareket öğrenmek istiyor. Focus enerjiyi kullanmayacağım. O yüzden öğrenmesem de olur. Onu öğretmekte vakit kaybetmeyelim. Ve Sharon'ı böylece yendik. sekiz yüz Pokemon lirası aldık. Ve Sharon bize ödül olarak savaşta kullanamadığı Oran Berry'lerden veriyor. Onu da çantamıza ekledik. Hatta Pokemon'larıma Oran Berry verebilirim. Bir sonraki savaşımızda bizim oldukça işimize yarayacaktır. Aa, çantayı hala kullanmayı beceremiyorum. Çantaya alışmam biraz vakit alacak. Berry çantamız burada. Berry çantasını da kısa yola kaydettim. Ve berry'lerimi Pokemon'lara vereceğim. üç tane Oran Berry vardı. Birini verdik. Birini de pompaya verelim. Böylece iki Pokemon'umuzda da berry olmuş oldu. Ve salon liderini görür gibiyim, tam karşımda duruyor. Pokemon'ların yerlerini değiştireceğim. Ee, Kölemsiyle başlamanın şimdilik bir anlamı yok. Çimen tipi Pokemon en son karşımıza çıkacak. Bu arada bahsetti, bahsedip bahsetmediğime emin olamadım. Kölemsir'i, Pansear'i aldık ama Pansear başlangıç Pokemon'unuza göre değişiyor. Ben su Pokemon'u aldığım için bana ateş türü Pokemon geldi. Ama çimen türü, çimen türüyle başlasaydım Snivy ile bana su Pokemon'u gelecekti. Böyle başlangıç Pokemon'unuza göre değişiyor. Çünkü salon liderinin Pokemon'u da sizin başlangıç Pokemon'unuza göre değişiyor. Size karşı avantajlı türü alıyor. Siz de ona karşı avantajlı türü o kızdan alıyorsunuz. Bilmiyorum anlatabildim mi? Hadi salon lideriyle konuşup bir an önce salona girelim. Salon lideri bu arada bizim başlangıç Pokemon'umuzu sordu. Bence rakibin Pokemon'unu sormak kesinlikle kes ama kesinlikle hiç etik değil. Benim Pokemon'uma göre, benim Pokemon'umu öğrendiler. Benim Pokemon'uma göre Pokemon seçecekler şimdi. Bu ilk salon, ilk şehir, Straiton şehri tamamen bizim türlere biraz aşina olmamızı sağlıyor. Hangi türün hangi türe karşı avantajlı olup olmadığını anlatmaya yönelik bir salon her zaman gibi. Hatta bu salon çok daha öğretici. Ufak bir bulmacamız var buna yönelik. Şimdi önümüzde bir perde var. Salonda ilerlemek için bu perdeyi geçmemiz lazım. Yani perdeyi yenmemiz lazım gibi düşünebiliriz. Ve perdenin üzerinde ateş resmi var. Ateşi neyle yenebiliriz? Suyla deyip su botunun üzerine geliyoruz ve perdeyi yenmiş oluyoruz. Onu açmış oluyoruz. Böyle basit bir bulmaca var. Tabii ki salonda her salonda olduğu gibi e, salon lideri öncesinde bazı eğitmenler var. Onlarla savaşacağız. Aynı zamanda burası bir restoran, gördüğünüz gibi garsonlar vesaire var. Salon liderleri de bu kafenin sahibi olsa gerek restoranın. Oldukça güzel yeri tezgah açmışlar. Pompa başta, savaşlara başlayabiliriz. Salondaki ilk savaşımız başlıyor. İlk eğitmeni yendik ve önümüzde yine bir bulmaca var. Perde var, su resmi var. Suyu hangi türle yenebiliriz? Tabii ki çimen türüyle. Ve tabii ki yine bir eğitmen. İkinci savaşımız başlasın. İkinci eğitmeni de böylece yenmiş olduk. Şimdi Pokemon'larımızda Berry var. H P'ler fena değil. Artık salon lideriyle sanırım karşılaşabiliriz. Önümüzde perde var. Üzerinde çimen şekli var. Çimeni ateşle yeneriz deyip ateş butonuna basıyoruz. Üzerinde duruyoruz ve salon lideriyle göz göze geliyoruz. Selam salon lideri. Straiton Pokemon salonuna hoş geldin dedi ve çoğaldı. Ben Chili ya da Chili nasıl okunduğunu bilmiyorum. Ateş tiplerini kullanıyorum. Ben de su tiplerini kullanıyorum. Benim adım da Çires ya da Kres. Ben de Silan çimen tipi kullanıyorum. Bu aslında bu salonda üç tane salon lideri var. Üçü de farklı tip Pokemon'lar kullanıyorlar. Tabii onun öncesinde bir tane de normal tip Pokemon'u kullanıyorlar. Yani aslında burada şu an altı tane Pokemon var. Ama biz sadece ikisiyle karşılaşacağız. Hangisiyle karşılaşacağımız da tamamen bizim başlangıç Pokemon'umuz belirliyor. Eğer başlangıç Pokemon'umuz su Pokemon'uysa avantajlı tür olan e, çimen türü karşımıza geliyor. Ateş türü kullanıyorsak su türü geliyor. Su türü kullanıyorsak çimen türü geliyor. Başka ne kaldı? Ateş kullanıyorsak da su geliyor. Aynen. Çimen kullanıyorsak da ateş geliyor. Neyse, siz demek istediğimi anladınız. Üç türden biri geliyor. Ben su kullandığım için hemen yeşil kafalı çimen tipi Pokemon'un ustası karşıma çıktı. Diyor ki kişisel algılama zoruna gitmesin. Ben ve çimen tipi Pokemon'um seni Diyor, susuyor ve biz seninle savaşacağız diyor. Hadi bakalım. Bence hiç etik değil ama sıkıntı yok. Kural kuraldır. Madem bu salonu böyle geçmemiz gerekiyor. Evet. Selam. Hmm, demek benimle okeysin. Ben de bu savaşta sana, düşmanıma karşı her şeyimi ortaya koyacağım diyor. Pekala, bana uyar. Emre Silan'a karşı bakalım bu savaşı kim kazanacak? İlk rozetimizi alabilecek miyiz? Selam garson çocuk. Güzel yere tezgah açmışsınız. Eminim ki salon lideriyle restoran konsepti birçok müşteriyi ayağına çekiyordur. Ve ilk Pokemon'u bir Lillipup. Tam on iki level. H P'miz full değil ama fena durumda da değiliz. Benim zaten pompayla tek, tek amacım Lillipup'u geçmek. Ondan sonrasını bizim kölemsi halledecektir. Ne de olsa çimen tipi Pokemon kullanacak. Ben de onun karşısına ateş tipi Pokemon koyacağım. O yüzden bu salonu geçmek çok zor olmayacak bizim için. Evet, bir hamle daha sonra onun işi bitecek ve bizim üzerimizde Berry vardı. Berry'nin kullanmaya hiç gerek yoktu ama ne olur ne olmaz. Berry kendi kendine aktif oldu. Bizim H P'mizi doldurdu. Bir Water Gun daha, sanırım işi bu tur bitti mi? Hayır, ufak bir H P kaldı. Savaş oldukça uzadı. İkimiz aynı anda Berry kullandık. Bir de pot mu geldi? İnanmıyorum. Aa, kritik vurduk. İşte bu. Savaşı bitirecek hamle kritik. Şansımız yerinde. Kritikle onu hızlıca hallettik. Pottan da Oran Berry'den de böylece kurtulmuş olduk. Yetti artık. Bir sonraki Pokemon'u da Pansear'mış. Tamam. Çimen tip Pokemon geliyor. Pompayı counterla-, counterlamak için. Ama bizde de Kölemsi var. Kölemsi'nin üzerinde de hatta bir Berry var. Bir sıkıntı olursa Berry ile H P'sini dolduracaktır. Ama karşı taraf Berry'sini kullanamayacak. Çünkü bizim ateş tipi saldırımız o berry'lerin üstesinden geliyor. Değil mi? Kölemsi, hadi göster amcalara ateş gücünü. Hangi hareketi kullandı? Ve onu yaktık. Aynı zamanda kritik vurduk ama berilerle alakalı bir şey söylemedi. Demek ki üzerinde bir beri yokmuş Pansear'ın. Bizim işimize gelir. Bizim için hiç önemli değil. Beri olsun olmasın. Biz ateş tipiyle süper efektif saldırımızla vurmaya devam. Çok az H P'si kaldı. Az önce kritik vurduğumuz için bayağı H P'si gitmişti. Ama normalde süper efektif saldırıyla bu kadar vuramıyoruz. Ne de olsa aramızda dört level bir fark var. Ve aynı zamanda bizim ateş tipi saldırımız sadece otuz atak power'lı. Oldukça düşük ama elinde sonunda onu yendik. üç yüz elli X P, gerçekten aldığımız X P çok iyi. Kölemsi'yi direkt level atlatmaya yetti. Ama bunun pompanın almasını tercih ederdim. Gerçi Kölemsi'yi de ara sıra kullanacağız tabi. Onun X P almasına da sıkıntı yok.
Ne sürpriz ama sen gerçekten güçlüsün. Chili ya da Chiles bile seni yenemezdi. Dedi ve bize ilk rozetimizi verdi. Böylece Trio Badge'i aldık. Üç başlı rozet. Aynı zamanda ateş, su ve çimeni temsil ediyor. Üzerindeki taşlar ya bu üç türden anladığımızı gösteriyor. Ve ilk salon liderini yendiğimiz için artık yirmi levele kadar olan bütün Pokemon'lar sorgusuz sualsiz bizim emirlerimize itaat edecekler. Ve tabii ki her zaman olduğu gibi salon liderini yendikten sonra bir tane Technical Machine alıyoruz. O da T M seksen üç Work Up. Work Up, Special Attack ve atak yükselten bir hareket. Az önce zaten salon lideri bunu kullanmıştı. O kullanırken gördük. Artık salondan ayrılabiliriz. İlk rozeti aldık. Böylece şampiyon olma yolunda ilk adımımızı attık. Tabii karakterimiz şu an şampiyon yolculuğu düşlüyor mu emin değilim. Şampiyon olmak şimdilik sadece Sharon'ın hayali. Selam oradaki ben Fennel. Profesör Juniper sana bir şey vermemi istedi. Lütfen bunu takip et. Beni takip et. Ee, çok ilginç bir şey vermesini istemiş ve bizi evin arka taraflarına doğru götürüyor. Bizim dünyamızda çok rastlanmayacak bir şey. Ama bu dünyada her şey mümkün. Ve onu odasına kadar geldik ama neyse ki odada yalnız değiliz. Bizim böbreğimizi vesaire almayacaklar. Gerçi içerisi bize çok müsait, yatak falan var. Bizim için bir Hidden Machine'i varmış. Hidden Machine'da sıfır bir kat. Bu sayede küçük ağaçları kesebiliyoruz ama ilk önce bunu Pokemon'larımızdan birine öğretmemiz gerekiyor. İki Pokemon'um da bunu öğreniyor yanılmıyorsam ama ben bunu tabii ki Kölemsi'ye öğreteceğim. E, pompanın üzerinde yer kaplamasın diye. Ve bizden bir iyilik istedi. Dream Mist adında gizemli bir hareket varmış. O hareketi araştırmamızı istiyor ve o hareketi Dream Yard'daki Munalardan bulacağız. O yüzden Dream Yard'a geri dönüyoruz. Artık kat olduğuna göre bu duvarın da arkasına geçebiliriz. Benim katım neredeymiş? T M çantamda olması gerekiyor. T M çantamı da kısa yola koydum. Scratch'i silebiliriz. İkisi de normal tip bir saldırı. Katın gücü çok daha yüksek. Kölem. Ağacı kes bakalım. Ve Bianca ortaya çıktı. Emre merhaba. Sen de mi gizemli Pokemon arıyorsun? Hmm, sanırım Fallon falan e, Bianca'dan da aynı meselede e, iyilik istemiş. Ve bu konuda bize Bianca yardım edecek. Duvarın öbür tarafından sesler geliyor. Hadi gidip bakalım dedi. Hadi gidip bakalım ve o Pokemon burada.
Hayır, Team Plasma da burada. Kesin yine bir şeyin peşindeler.
Hadi ama, hadi ama. Biraz Dream Mist yap.
Ah, ah, siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Kimsiniz siz?
Bize mi söylüyorsun? Biz Team Plazma'yız. Gece gündüz Pokemon'ları kurtarmak için, aptal insanlardan kurtarmak için gece gündüz savaşırız. Biz ne mi yapıyoruz? Pokemon Muna ve Musharna Dream Mist adında gizemli bir güce sahip. Onları insanlara rüya gördüreceğiz. Böylece insanlar Pokemon'ları özgür bırakma fikrine sahip olacaklar. Onların kalplerini manipüle etmek için bu rüyaları kullanacağız.
Aa, Pokemon'a tekme atıyor. Bamgüm dalıyor ya Pokemon'a. Sen bir Dream Mist için Pokemon'a tekme mi attın? Sen de bir eğitmen değil misin? Evet, bu doğru. Biz de bir eğitmeniz ama bizim savaşma amacımız tamamen farklı. Sizin ikinizin dışında biz Pokemon'ları özgür bırakma için savaşıyoruz. Pekala, Team Plasma'nın misyonunu zaten biz biliyoruz. Geçen bölümde Getsis'ten dinlemiştik. Onların derdi Pokemon'ları özgür bırakmak ama Pokemon'ları özgür bırakmak için değişik yöntemler deniyorlar. Pokemon'ları çalıyorlar, Pokemon'lara zarar veriyorlar. Aynı bizim gibi Pokemon'ları Poke, Poke topunda tutup savaşıyorlar. Çok ilginç bir strateji izlemişler. Ee, tam olarak iyiler mi, kötüler mi anlamak çok ama çok zor. Düşünce iyi, uygulama kötü. Bu bana Cyrus'u hatırlattı. Cyrus da dünyayı çok iyi bir yere haline getirmek istiyordu. Kötülükleri e, kaldırmak istiyordu. Ama uygulama şekli insanları yok etmekti. İnsanları yok ederek, e, ruhlarını alarak e, dünyayı iyi bir yer haline getirmeye çalışıyordu. Buradaki kötülerin de çok farkı yok. Misyonları anlamlı, güzel görünüyor ama işleyişleri, uygulamaları çok ama çok kötü. Ve ilk Team Plasma üyesini yendik. Şimdi sıra geldi ikincisine. Bu ikincisini yendikten sonra rahatlayabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım gerçekten de mi öyle olacak. Onun Pokemon'u on level bir Purrloin. Aynı zamanda Pokemon'ları kasmak için tabii ki Team Plasma bizim bize çok ama çok lazım. Onlar olmasa Pokemon'ları kasmak çok daha zor olurdu. Çünkü oyundaki savaşlarımızın yarısını zaten Team Plasma ile yapıyoruz. Bir saldırı daha ıskalamazsak bu savaşın sonunda, bu turun sonunda onu yenmiş olacağız ve sadece tek Pokemon'u var. Böylece iki Team Plasma üyesini de yendik ve pompamız tam on beş level oldu. Yakında yeni bir su tipi saldırısı bile öğrenecek ama ona biraz daha var. dört yüz Pokemon'ları saldık.
Kaybettiğimize inanamıyorum. Ama biz Dream Mist'i ele geçirmeliyiz. Küt. Dream Mist yap hadi ama.
Bırak onu. Aa, Ghetsis nereden çıktı?
Siz ikiniz ne yapıyorsunuz?
Team Plazma Pokemon'ları aptal insanlardan ayıracaklar. Eğer yapamazsanız görevinizi yerine getiremezsiniz. Nokta nokta nokta.
Evet, Team Plazma üyeleri Ghetis'i gördükleri için çok ama çok korkmuşlar ve bunun Ghetis'in güçlerinden biri olduğunu sanıyorlar. Her yerde Ghetis'i görmeleri. Ama hayır, aslında gördükleri tabii ki bir rüya. Muna ve Musharna'nın yaptıkları Dream Mist hareketinin gücü bu. İnsanların rüya görmelerini sağlıyorlar. Az önce her yerde Ghetis'i gördüler. Ghetis'ten korktukları için de hemen buradan kaçtılar. Bu Pokemon'lar çok ama çok güçlü. Ve Fennel geri geldi. O da zaten Musharna'nın ve Muna'nın güçlerini merak ediyordu. Dream Mist'i. Onlar da arkalarında sanki bırakırcasına bir Poketopu bırakarak ayrıldılar. Ve sanırım bu bıraktıkları Poketop'u da Fennel'in araştırdığı Dream Mist olsa gerek. Biz onlara yardım ettik ve onlar da karşılığını verdiler. Evet, bu bir Dream Mist. Fennel bu yüzden çok mutlu oldu ve araştırma yerine laboratuvarına geri döndü. Biz de birazdan onun evine gideceğiz onunla konuşmaya. Ama ilk önce benim burada toplamam gereken itemler var. Ne de olsa buraya yeni geldik. Burada gezme fırsatı bulamadık. Bakalım burada neler var? Aa, burada bir item var. Onu zar zor gördüm. Bir Paralyze Heal. Bir Repel. Bu bizim ilk Repel'imiz. İlk Repel'ler unutulmaz. Onu da Dream Yard'da bulduk. Bir Potion. Şimdi bir item daha var. Onu da almak istiyorum. Onun yanına nasıl gideceğiz? Bu çimlerlerde fazla adım atmamak için yavaş adım atıyorum. Ah, fazla adım attık bile. Bir Pokeball. Sanırım burada bulabileceğimiz bütün itemler bunlardı. Arka tarafta item vesaire yok. O yüzden buradan artık ayrılabiliriz. Nereye gidiyoruz? Fennel'in evine. Selam Fennel. Fennel hala çok mutlu. Sonuçta sonunda istediği dataları, araştırma bilgilerini bu sayede toplayabilmiş ve bize ödül olarak bakalım ne veriyor? Bir Sea Gear verdi. Keşke çok faydalı bir item diyebilseydim ama hiç alakası yok. Wi-Fi bağlantısıyla alakalı bir item. Wi-Fi itemleri de bizim için çöp. İşe yaramaz itemler listesine direkt bunu koyabiliriz. Bizim hiç ama hiç işimize yaramayacak. Ve sadece Sea Gear mi alacağız?
Hayır. Fener'in arkadaşı da bize bir ödül verecek tabii ki. Amanita. O da bize ne veriyor? Palpet galiba bu. Aynen, Palpet verdi bize. Palpet'te arkadaşları ekleyebileceğimiz bir sistem. Ama yine biz bunu kullanmayacağız. Bizim Wi-Fi bağlantısıyla arkadaşlarla vesaire işimiz yok. Ödüllerimizi aldık ve artık Fener'in evini terk etme vakti geldi. Böylece Straiton şehrinde yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Şehri terk edebiliriz ama bunların hepsi sonraki bölümlerde. Evet, böylece bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemon'lar.